Ülke genelinde Türk Kızılay Toplum Merkezleri ve İlk Yardım Eğitim Merkezleri tüm vatandaşların daha sağlıklı yaşam sürmeleri için çeşitli projeler uyguluyor. Bu kapsamda Halk Sağlığı Haftası'nda Türk Kızılay Manisa Şubesi İlk Yardım Merkezi halkın bilinçlendirilmesine yönelik 8 havuzunda etkinlik düzenledi. Etkinlikte Kızılay gönüllüleri vatandaşların boy, kilo, vücut kitle endeksi, şeker ve kandaki oksijen seviyelerini ölçtü. Ölçümler sonucunda vatandaşlar hazırlanan veri kartlarını alıp sonuçlarını diyetisyene gösterdi. Diyetisyenler ve doktorlar vatandaşlara özel sağlıklı beslenme önerilerinde bulunurken sağlıklı yaşam ve yaşlanma konularında bilgiler verdi. Vatandaşların etkinliğe ilgisi büyük oldu.
Gerekiyor. Biraz hareket ekleyeceğiz. Su tüketiminizi arttıracağız. Şekersiz ve
Manisa İlk Yardım Eğitim Merkezi Mesul Müdürü Özlem Baran yapılan etkinliği anlattı.
Diyetisyen eşliğinde sağlıklı beslenmenin önemi, halk sağlığı için neler yapabiliriz bunları gerçekleştiriyoruz. Şu an için yaklaşık 200 kişi faydalandı. Devamı da gün sonuna kadar gelecek diye düşünüyoruz.
Sahada görevli Genç Kızılay Manisa Gönüllüleri Esra Karalı ve diyetisyen Simge Pehlivan da birer açıklama yaptı.
Yaklaşık 20 tane gönüllümüzle birlikte, Türk Kızılayı Manisa Şube gönüllülerimizle birlikte sahadayız. Halkımıza halk sağlığı bilincini aşılamak istiyoruz. Bunun sonrasında da diyetisyenimizle birlikte bir eğitim sağlanacak.
burada tansiyon, şeker, boy, kilo, bel çevresi ölçümlerini yapıyoruz. Gerekli gördüğümüz kişilerde sağlıklı beslenme üzerine bilgilendirmeler yapıyoruz.
Özgür bir tane alacağım birazdan, tamam mı?